Ala Resulüna salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Tarihçe hayat, Emirdağ hayatından mukaddeme. Mukaddeme, Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nin beraat kararı neticesi olarak Risale-i Nur ekser vilayet, kasaba ve köylerde yayılmış ve nur talebeleri kısa bir zamanda yüz binlerin fevkinde çoğalmıştır. Risaleler teksir ile neşre başlanmış ve kısa bir müddet içinde dokuz yüz kırk yedi senesi sonlarında Üstad ve talebeleri üçüncü defa olarak tekrar hapse alınmıştır. Evvela üç sene kadar Emirdağ'ında ikamet edebilen Said Nursi, hapisten sonra tekrar Emirdağ'ında üç dört sene kadar kalmış ve sonra Isparta'ya yerleşmiştir. Ve şimdi doksan yaşına yaklaşan ve tebdili havaya çok muhtaç olan Üstad, ara sıra Emirdağ'ına gelip ikametgahı olan Dershane-i Nuriye'de kalmaktadır. Şimdilik Emirdağ hayatının ilk kısmı ki Afyon hapsine kadar olan safhası zikredilecek. Bilahare Afyon hapsini müteakip tekrar Emirdağ'ındaki hayatı Hizmet-i Nuriyesi beyan edilecektir. Emirdağ'ındaki hayatı evvelki hayatına nispeten çok daha şaşalıdır. Hem musibet ve ithamlara daha ziyade hedef olmuş, daimi tarassuda hatta imhaya maruz kalmıştır. Bununla beraber Risale-i Nur geniş dairede yayılmış, üniversite, memurlar ve ehli siyaset muhitinde okunmaya başlanmıştır. Üstadın Emirdağ'ına nehyinden sonra aleyhinde pek insafsızca iftiralar yapıldığı ve çok geniş bir dairede yalanlarla isnatlara girişildiği münasebetiyle ve nurların harika neşri dolayısıyla bir hakikati bu mukaddemede beyan etmek lazım geldi. Şöyle ki, bizim Said Nursi'nin aynı hakikat olan ahval ve harekat ve hizmetinde görünen harikaları beyan etmemizden muradımız, okuyucuların nazar-ı istiğraplarını celbedip, haşa Bediüzzaman'ın şahsını insanlığın alkış tufanına tutmak değil, belki onun şahsını ve hizmetini insafsızca iftira ve yalanlarla lekedar etmek isteyen ve dolayısıyla Risale-i Nur'un hizmet-i imaniyesine set çekmeye çalışanların mukabilinde, Risale-i Nur'un nurlu, müessir ve saadet feşan hizmetini belirtmek için Kur'an'ın bir şakirdi ve Hazreti Peygamber'in bir ümmeti ve Allah'ın bir abdi olarak nail olduğu ikramları zikrediyoruz.
Din düşmanlarının bahanelerle taarruzunu ve insafsız hücumlarını red ve bir masumun masumiyetini beyan ediyoruz. Hatta diyebiliriz ki tarihte Bediüzzaman gibi hilaf-ı hakikat olarak düşünce ve mefkure, hizmet ve gayesinin tam zıddında şiddetli itham ve isnatlara maruz kalmış bir kimse yok gibidir. Panzehire zehir isnat etmek gibi bu milleti ve gelecek nesilleri anarşilikten, dinsizlikten, ahlaksızlıktan muhafazaya niyet ve harekatına, sırf imansızlıktan neş'et eden bir dalalet divaneliğiyle vatana ihanet, gençliği irtica sevk ve zehirlemek ithamını yapmak ne kadar acı ve ehli insafı ağlatacak elim bir vaziyet olduğu bedihidir. İşte Bediüzzaman bir değil, yüz değil, binler defa böyle hilaf-ı hakikat ithamlara düçar olmuş bir masumdur. Hizmetinde böyle olduğu gibi hususi ahval ve ahlakı noktasında da ahlak-ı hamidenin en müstesna örneklerini yaşatmış, edep ve iffetin en şaheser numunelerini nefsinde gösterebilmiş bir nezahet ve hüsnü hulk abidesidir. Hizmetini ifa eden, dahili ve harici hayat ve efaline aşina olan, talebe ve hizmetkarları olan bizler, en yüksek, en yüksek sesimizle ilan ederiz ki, Üstadın Kur'an'dan alıp ehli iman ve insaniyetin istifadesini arz ettiği ulûm-u imaniyedeki üstadlığı gibi, en ince muamelat ve ahvalinde ve hususi hayatında da Kur'an-ı Hakîm'in hüsnü hulk olarak tarif ettiği ve yüksek bir velayetin tereşşuhatı olan asar ve daimi yüksek bir huzur görünür. Her zaman için her haline nazar-ı dikkat ve ferasetle bakan ehli kalp ve erbabı fazilet, onun kalbi münevverinin bir şems-i hakikat ve marifet halinde şule feşan olduğunu ve bir derya halinde daimi temevvüşte bulunduğunu kemale hayretle görmekte ve İslamiyet ağacının bu son ve kamil meyve-i münevveriyle zemin ve zamanın iftihar etmekte olduğunu duyurmaktadırlar. Ey sui niyetleriyle ve kendi menfi ruhlarına kıyasla bu ahlak, edep, iman, marifet ve hakikat abidesine dil uzatan ve şeytanları dahi utandıracak derecede iftiralarla bu fazilet timsalini yok etmeye, tezvire çalışmış bedbahtlar. Bu zata karşı savurmak istediğiniz iftiralar, saçtığınız zehirler para etmedi. Hak nurunu yaktı ve parlattı. O nur ile alemleri ziyadar eyledi. Siz ise zelil ve manen insaniyetin menfurusunuz. Size yazıklar olsun. İnsan libasını taşımanız dahi sizin için elim ve fecidir.
Buna rağmen sizin için bir necat kapısı var. O kapıyı çalsanız belki kurtulursunuz. Said Nursi ahdetmiş ve ilan etmiş ki, benim idamıma çalışanlar dahi eğer Risale-i Nur'la imanlarını kurtarsalar, Risale-i Nur'a sarılsalar, kardeşlerim siz şahit olunuz, ben onlara hakkımı helal ediyorum. Evet, onu mahkum etmek isteyenlerden çoğu ve ekser aleyhinde bulunanlar bugün ona dost olduğu gibi tezvir ve iftirada bulunan sizler de nedamet etseniz, nur derslerine kulak verseniz, ümid edilir ki o şefkat kahramanı sizin için, affınız için dua eder, niyaz eder. Evet, Said Nursi öyle eşsiz bir kahramandır ki bu kahramanlığını harp meydanında, mahkeme sandalyesinde müstebitlere karşı gösterdiği halde, gelin siz düşmanları ve onu yok etmek için çalışanlardan nura müteveccih olanların selamet ve kurtuluşu için el açıp gözyaşlarıyla nasıl niyaz ettiğini görün ve onun yüksek bir tevazu ile milletin her tabakasıyla nasıl kemali şefkatle muamelede bulunduğunu anlayın, insanlığın ulvi mertebesini bu zatta seyreyleyin. Onun hakkında senakar sözler, takdirler ehli dünyanın alkışlanması nevinden değildir. Hakikat-i kainatın bu ekmel insana ve insanın yüksek kıymetini, Müslümanlığın hakiki tezahürünü temsil eden manevi şahsiyetine karşı olan takdir ve tebrikine bir iştiraktır. Evet, Said Nursi'yi temsil ve terennüm ettiği envar-ı hakikat itibariyle yalnız insanlık değil, belki alem bütün enva ve ecnasıyla alkışlıyor, tebrik ediyor. Evet, hizmet-i imaniyesini mazi, müstakbel takdir ediyor. Evet, Said Nursi Cenab-ı Hakk'ın mahiyede, insaniyede derc ettiği hadsiz enva kemalatın hepsinde en ileri ve en mükemmeldir. Bazen yüksek dağ başlarında, büyük kayalıklar arasında gezer, yalnız başına sessiz dolaşır, bazen bağ ve bahçeleri, nebatat ve hayvanatı temaşa ve tefekkür edip, sonra dönüp şehre inip, en büyük siyasi içtimalarda gayet beli ve makulane hitabeler, ahlaki edebi nutuklar irad edebilen cevval bir ruh haletini taşırdı. Hürriyetten evvel ve sonra Şark'taki hayatı ve İstanbul'daki feveranlı hayatı buna bir şahittir. Bir yanda Şarkî Anadolu'da aşiretler arasında seyahatle onlara ahlaki ve imani dersler, öğütler verirken, diğer yanda Şam'da allamelere siyaset-i İslamiye noktasında en keskin ve isabetli görüş ve teşhislerle Müslümanların terakki ve kemalatının esaslarını tespit edip, üç yüz elli milyon Müslümanların, üç yüz elli milyon Müslümanın saadetinin fecr-i sadıkını haber veriyordu. Hem meşrutiyet zamanında Meclis-i Mebusan'a hitabesi ve gazetelerdeki makaleleriyle Kur'an'ın kutsi kanunu esasisinin vaz ve tatbikinin millet-i İslamiye'ye iki cihanın saadetini kazandırıp hakiki kemalat ve terakkiye medar olacağını haykırıyor ve bu efkarının Divan-ı Harbi Örfi'de de, Örfi'de de kahramanca müdafasını yapıyordu. İşte bir nebze beyan edilen ahvali ve hizmetleri delaletiyle bu harika zat, adeta muhtelif istidat ve ayrı ayrı zeka ve kabiliyetlerden müteşekkil bir cemaat mahiyetindeydi. İslamiyet'in zuhurundan itibaren bin üç yüz yıl içinde gelip geçen ve İslamiyet şecere-i nuraniyesinin çeşitli çiçek ve meyveleri olarak asırları tezyin eden, umum ehl-i hak ve zekavetin kemalat ve güzelliklerine sahip olmuş, nişan ve formalarını takmış gibiydi. Sanki ulum ve maarifi İslamiye bu zat vasıtasıyla yeni baştan ihya ediliyordu. Büyük peygamberlerin ders ve irşadıyla hakikate ulaşan ve kemalatta terakki eden ve her biri cemaati İslamiye'den bir taifeyi daire-i tenvir ve irşadında yürüten kutsi üstadlar, alim ve müçtehitler ayrı ayrı meslek ve ilimlerine bu zatı varis tayin etmişler gibi, mazinin bütün mehasin ve meziyetlerini giyinerek asrımızda ortaya çıkan bu harikayı zaman Said Nursi Hazretleri böylece Kur'an namına Risale-i Nur'la giriştiği dini hizmet ve cihadı manevisiyle bir cemaatin, yüksek bir heyetin, belki muazzam bir ordunun yapabileceği vazifeleri, bir cemaatin, yüksek bir heyetin, belki muazzam bir ordunun yapabileceği vazifeleri, külli hizmetleri izni ilahiyle yapmıştır. İslamiyet nurundan ve iman kardeşliğinden gelen bir kuvvet ve rabıta ile teşkil ettiği nur şakitleri şahsı manevisi, ehli dalaletin cemaatle hücumuna mukabil çıkmış. Bu suretle müminlerin noktayı istinadı kızıl tehlikenin bu vatanı istilasına karşı Kur'ani bir set ve alem-i İslam'ın kahraman Türk milletine eskisi gibi muhabbet, uhuvvet ve ittifakının medarı olmuştur. Evet, Said Nursi gayet cami bir istidada malik bir zattır. Bu istidatların hepsinde çok ileri gitmiştir. Cüz ile küllü, afakın en geniş dairesiyle enfüsi dairesini, mesela zerre ile samanyolunu beraberce dikkatle tetkik eder, onlardaki envar-ı tevhidi görür, gösterir ve ispat eder. Bir yandan alemi İslam ve insaniyete uzanan külli hizmeti imani ile meşgul, Bir yandan inziva hayatı geçirerek kalemi kudretin mektubatı olan fıtratın antika eserlerini, sanat-ı ilahiyenin mucizelerini temaşa ve tefekkür ile kitab-ı kainatı mütalaa eder ve böylece her gün bu müteaddit ulvi vazifeleri yaparak marifeti ilahiye ve huzurun nihayetsiz ezvak ve envarında terakki eder. İşte bu haleti ruhiye ve ahvali kutsiye, üstadın hayatının her safhasında müşahede edildiği gibi, Emirdağ'ında geçirdiği hayatı da hep bu mezkür manayla doludur. Lahikalardaki mektuplarda bir derece beyan edilmişse de nakıstır. Bu tarihçede ancak denizden bir katrecik ile iktifa edilmiştir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.